Herkese hayırlı geceler. Gecenin saat 3'ü. 12. ayın 5'i. 2023. Gecenin bu saatinde buraya gelmemin sebebi <sighs> içimde kopan fırtınalar, hazmedemediğim kalleşlik. Selamünaleyküm. Herkese hayırlı geceler. Allah mekanınızı cennet etsin. Özellikle şu isimlere sesleniyorum. Ahmet Yiğit, Ahmet Kahraman, Yakup Güneşdoğdu, Rahim Endes, İsmet Küçük ve unuttuğum isimler de var. Son zamanlarda ismini söylemiyorum. Bazı arkadaşlar da var. Hepimizin geleceği yer burası. Hepimizin geleceği yer burası. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burası şu anda mezarlık. Kamera olduğundan dolayı ışığı yakamıyorum. Bazı kişiler arkamdan dedikodu mu yapıyorlar? Bazı kişiler de delirmiş muamelesi yapıyorlar. Sağlığım da yerinde, bilincim de yerinde. Hiçbir sıkıntım yok, Allah'a şükürler olsun. Şimdi açık ve net söylüyorum. Açık ve net söylüyorum. Burası mezarlık. İsimleri görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, burası mezarlık. <coughs> Tehdit de etmiyorum. Hodri meydan diyorum. Hodri meydan diyorum. Tehdit etmiyorum. Hodri meydan diyorum. Adam olan çıkar karşıma, adam gibi, adam gibi konuşması gerekeni konuşur, vermesi gerekeni verir. Benim çok uzun bir tarihim yok. Bunu biliyorum ve hissediyorum. Benim buraya gelmem yakın. Ben buraya gelmeden önce benim olan hakkımı bana verin. Net söylüyorum. Yakup Güneşdoğdu, Ahmet Yiğit, Ahmet Kahraman, Bilal Küçük, Rahim Endes, İsmet Küçük. Bazı kişiler daha var, onları söylemiyorum.
Anlatabildim mi? Hepimizin geleceği yer burası. Ben çok yakın bir tarihte buraya geleceğim. Ben gelmeden buraya benim olanı bana verin. Benim çocuklarımın rızkını yediniz. Bundan sonra benim kimseye acımam yok. Adam olan çıkar karşıma, benim helalim, helal olan paramı bana verir. Herkese hayırlı geceler, hayırlı sabahlar. Allah mekanınızı cennet etsin, nur içinde yatırsın. İnşallah çok yakın bir zamanda görüşmek üzere. Kardeşlerim, abilerim, babalarım, amcalarım. Allah mekanınızı cennet etsin. Burada olan bütün ölmüşlerimizin. Hayırlı geceler.